Hello arkadaşlar, Esma hocanız geldi. Şimdi test sırası diyoruz ama konuyu hatırlayamıyorsan hemen bir önceki videoya git ve konumuzu öncelikle bir tekrar et ve sonra gel testi beraber çözelim. Hadi gel şimdi birinci sınıftan başlayalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi asal sayı değildir diyor arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Zaten konu anlatımını dinleyen benim öğrencim burada hemen hop doksan birin olduğunu bilir arkadaşlar. Çünkü bu elemanın içerisinde yedi çarpanı vardır diyoruz. otuz yediden büyük, seksen birden küçük kaç tane asal sayı vardır diyor arkadaşlar. Hemen buradaki yapılarda ise saymaya başlıyoruz arkadaşım. kırk bir var, kırk üç var. Ee, kırk üç var. Hemen şuradaki bakın ifademizi direkt size gösterebilirim. Kaçtan büyük diyordu? otuz yediden büyük kimler var arkadaşlar? otuz yediden büyük kırk bir var, kırk üç var, kırk yedi var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ifademiz var diyoruz arkadaşlar. En küçük asal sayı ikidir demiş, doğru demiş. iki haricinde bütün sayı asal sayılar tektir demiş. Yine doğru demiş arkadaşlar. Şöyle kaldırayım. elli bir sayısı asal sayı değildir demiş. Doğru demiş. Yani hepsi doğrudur dedik arkadaşım. İki basamaklı en küçük asal sayı ile iki basamaklı en büyük asal sayının toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. En büyük asal sayımız doksan yedi, en küçük asal sayımız on bir. E ikisinin toplamı da yüz sekiz geldi dedik. Şimdi geldim buraya. Üçgen, daire ve kare birbirinden farklı asal sayılardır demiş. Bakın farkı bir demiş. Şimdi bak yine söylüyorum. Konu anlatımında ben zaten bunu size söyledim. Farkları bir olan iki tane sayı var sadece. Bunlardan biri üç, biri iki arkadaşım. O zaman üçgen üç, daire ise iki dedik. Daha sonrasında ise birbirinden farklı asal sayılardır demiş. Alabilecek olduğu en büyük değer nedir demiş arkadaşlar. E o zaman şurası üç, şurası iki. İfademize baktığımızda en küçük, özür diliyorum en büyük değil en küçük. O zaman buraya da beş rakam olarak verelim. Hepsinin toplamından da on gelmiş olsun. otuz daire sayısı asal sayıdır. Daire yerine gelmesi gereken en büyük rakam kaçtır diyor. Arkadaşlar otuzlu sayılarda düşünüyorum. otuz bir olabilirdi.
otuz yedi olabilir. Zaten başka ihtimalimiz yok. O zaman en büyük rakam hangisi gelebilir? Daire yerine yedi gelebilir diyoruz. Benim yaşım yirmi beştir. Ah keşke benim de olsa. Buna göre en az kaç yıl sonra İpek'in yaşı ikinci kez asal sayı olur? Arkadaşlar yirmi beşten büyük en yakın asalı düşüneceksiniz burada. E, o halde hemen buradaki ifadelere baktığımızda e, ikinci kez asal. O zaman birinci kez asal yirmi dokuzda, ikinci kez asal otuz birde. E, o zaman bak ikinci kez asal altı yıl sonra gelir. Soruyu iyi okumamız lazım. Yani burada şak diye gidip dördü de işaretleyebilirsiniz. İki kez asalı görüyoruz. Şimdi ne söylemiş? İki tane torbam var. Yukarıdaki A ve B torbalarındaki bilye sayıları verilmiştir. Buna göre A torbasına en az kaç bilye alınıp B torbasına atılırsa, yani A'dan azalacak, B'ye artış gösterecek. B torbasına atılırsa iki, her iki torbada da bilye sayısı asal sayı olur. Şık deneyebilirsiniz. Şimdi kırk altıdan devam ediyorum arkadaşlar. Mesela üç çıkarttığımızda kırk üç olur ama yan tarafa üç eklediğimizde otuz beş olur. Bu gitti. dört çıkarttığımızda çiftten çift çıktı. Zaten yine çift sayı kalır, hiç olmadı. beş çıkarttığımızda burası kırk bir olur arkadaşlar. Bu tarafa beş eklediğimizde otuz yedi olur. Her ikisini de bulmuş olduk. Bitti. Zaten bu da yine çiftten çift çıkarttığımız için bu da iş görmedi. Devam ediyorum. Dokuzuncu sorumuz ne söylüyor bize? Yukarıda alanı altmış beş santimetre kare olan dikdörtgenin kenar uzunlukları asal sayıdır. Çevresi kaç santimetredir? O zaman altmış beşin bölenlerini düşünüyorum. bir çarpı altmış beş hepsini yazacağım. Sonra asalları seçeceğiz. iki olmaz, beş çarpı on üç olur arkadaşlar. Sonrasında da bitti. E zaten asal diyorsa o zaman burası on üç, burası beş geldi arkadaşlar. Şimdi çevreyi nasıl hesaplıyorduk? Uzun kenar artı kısa kenar çarpı iki. E o halde başlıyorum. on üç artı beş çarpı iki, on sekiz çarpı ikiden otuz altı gelmiş oldu dedik arkadaşım. Şimdi devam ediyorum diğer soruya. Bakın bilince aslında çok böyle tık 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 ilerliyor. Yani korkmanıza gerektirecek hiçbir durum yok. Matematik korkulacak bir şey değildir. Yaprak e, yetmiş iki metre yürümüştür demiş. Buna göre yaprak aşağıdaki uzunluklardan hangisini daha yürürse, daha diyorsa üstüne ekleyeceğiz. Yürüdüğü mesafe asal sayı olur. Ekleyelim. yetmiş ikinin üstüne on bir eklediğimizde arkadaşlar seksen üç oldu. yetmiş ikinin üstüne bunu eklersek yetmiş yedi oldu. yetmiş ikinin üstüne zaten bunu eklersek çift sayı oldu. Gitti. Bunu düşünmüyoruz bile. yetmiş ikinin üstüne bunu eklersek doksan bir oldu. Arkadaşlar doksan bir asal bir sayı değil. yetmiş yedi asal değil. seksen üç gayet asal bir sayı. Şimdi geldik. on birinci soruda yukarıdaki uzunlukları verilen çubukların kaç tanesi asal sayı olamaz diyor. Ha, o zaman düşünüyorum. Şimdi kare üç sayısı on üç olabilir, kırk üç olabilir, işte elli üç olabilir. Yani oluyor. O zaman bu gitti.
Sonu yedi ile biten asallarımız da mevcut arkadaşlar. Bu da gitti. Sonu beş olması için sıfır beş olamayacağı için, çünkü iki basamaklı diyor. E arkadaşlar bu ifade olamaz. Sonu dört zaten çift sayı olursa da olamaz. E o zaman kaç tanesi değil arkadaşlar? iki tanesi değil diyoruz. Geldim diğer ifadeye. Yukarıda verilen abaküs ile en fazla dört adet boncuk kullanılarak asal sayı modellenecektir diyor. Bak en fazla dediğine göre bir basamaklı da alabiliriz. Yani onlar basamağını sıfırda tutabiliriz. O halde iki olur, üç olur, beş veya yediyi elde edemem. Sonra hem onlar hem de birler basamağını dolduracak şekilde ayarlayalım. bir bir koyarım, yani on bir olur. Daha sonrasında ise bire üç koyarım. Toplam dört olur. Bu da maksimum sayıyı görürüz. Bir problemimiz olmadı. Bir de üç bir koyarım. Yine maksimum dört boncuk kullanabiliriz. O zaman kaç tane oluşturduk? beş tane oluşturduk dedik. Geldik artık son sorularımıza. Betül defterini birden başlayarak ardışık doğal sayılarla numaralandırmıştır. Betül numaralandırma işleminde on bir tane asal sayı kullandığında, kullandığına göre defterin sayfa sayısı en çok kaç olabilir? O zaman bir on bir tane asalı bir görelim arkadaşlar. Yani iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir. Bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Şimdi şuradaki ifademizde bir sonraki asalımız kim arkadaşlar? otuz yedi değil mi? Bu on ikinci asal. E o zaman bundan bir küçük en fazla kaç olabilir bizim sayfa sayımız? ona, otuz altı olabilir diyoruz. Bakın bunları da yazıyorsunuz. Maksimum en az kaç olabilirdi? otuz bir olabilirdi. En fazla kaç olabilir? otuz altı. otuz yedi olursa on iki tane asal kullanır. Geçtim diğerine. Karesinin bir eksiği asal sayı olan rakamların toplamı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi karesinin bir eksiği rakamların toplamlarına baktığımızda asal sayı olabilecek. Mesela birin karesinin ee, bir, bir eksiği sıfır, asal sayı değil. ikinin karesi dört, bir eksiği üç tuttu. O zaman iki var. üçün karesi dokuz, bir eksiği sekiz gitti. Zaten şöyle bir mantık var. Tek sayıların kareleri de tek sayıdır. Bir eksiği çift sayıdır. O zaman sadece iki sayısı var. O zaman şıkkımız direkt olarak bulunuyor sevgili öğrencim. İşte bu kadardı asal sayılar. Şimdi artık bir sonraki konumuzda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kal.